Merhaba arkadaşlar, ben Ölümünün Oyundan Azat. Bugün sizlere Lego, Lego gösterdim. G T A Samp'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Muharrem var. Biraz arkamda. Arkadaşlar bu bölüm altı ve ilk videoyu yaptım bugün.
Geldim.
İnşallah beğenirsiniz. Hani ilk videolarım olduğu için kusur hatalarıma bakmayın.
Bir de mikrofonlarımız iyi olmadığı için sesimiz daha biraz kötü gelebilir.
Aynen. Benim mikrofonum ne diye? Dünyanın en kötü mikrofon seçildi. Topu topuna yirmi lira. Bir de kulaklığa bağlı ha.
Benimki kam
Kanka sanırım M dört savaşındayız.
galiba.
Ben kaçıyorum.
Ben de. Taktik bu. Köşelere köşelere kaçın.
Şerefsizler sıkmayın. Ben böyle kaç oyun kazandım biliyorsunuz. Ananı sattım çocuğu. Ananı. Kanka biri bana saydırıyor, direkt öldürecek sanırım. Kanka öldürdü.
Allah biri bana da saydırdı. Öldüm.
Aynen. Neyse ben S F'deyim.
Sefedesin. Ben sesler. Geldim.
Muharrem. Muharrem.
Ne?
Alt aşağıdayım abi.
Tamam bekle, ben araba alıp geliyorum.
Oo, du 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 du.
O gelseli gelseli gelseli.
Ne G S L arabası lan?
Az bekle, geliyorum arabayla. Yani çok şekilde. Lamborghini.
Kanka G S L arabası. Kanka bu ne biçim araba? Bombalayın, al al al.
Oğlum sen batarya yazıyor ha üzerinde.
Evet çetedeyim.
Alo söyle beni de alsınlar.
Ya tamam. Kanka beni bekle.
Alo sıkma.
Ben sıkmıyorum mal.
Bin bin bin, beni bu Oğuzhan öldürdü. Allah'ın belası. Az
Tez geber. Neyse dur, yardımına geldim, gel arabaya bin.
ben Oğuzhan'ın arabasını çaldım az önce.
Neyse sen. Kanka peşimden gel.
Abi beni, beni attı az mı, ben kaçıyorum.
Kanka Y T G'ye git.
Geldim.
Ben de geldim. Neredesin?
Allah düşüyordum birden.
Kanka. As Aa, seni gördüm kel kafalı. Yoksa başka birinin skinini mi görüyor? Ya dur, odadan çok ses geliyor.
Azat.
Kanka bu parkur mu?
Azat.
Ne?
Elektrik süpürgesinin sesi geliyor mu?
Biraz. Ayda otuz bir ile. Dıt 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 dıt.
İşte bu da arkadaşlar benim muhteşem şeyim. Mikrofonum. Yani bak, uzaktaki sesleri falan çok rahat alabiliyor. Dur.
Onunki iyi. Benimki dibimde konuşan abi, abiminkini alamıyor. Kerem admin mi lan?
Son ne?
Azat. Çetenin adminine söyle.
Kanka çetenin admini kim oldu bilmiyorum. Ben teklif geldi direkt kabul ettim.
Ya çete kurucusuna bulursun. Çete yardım yaz, çete yardım. Öyle olunca
Tamam yazarım. Kanka şimdi ne yapacağız?
bilmiyorum ben de. Ha.
Parkur. Kanka ben bu kullandım diye parkur yapamayacağım sanırım. Oh my god. Kanka arkandayım. Bekle beni.
Azat adamlar geçti.
Adamlar çok önde.
Ah ben zıplamadım.
Ananı, ananı sattım çocuğu, ben de zıplamayı unuttum.
La önüme adam çıktı, zıplayamadım.
Aha ben bug yaparak çıktım.
Ha ben de çıktım. Lan buradan gidecektik.
Kanka şu an çok rahat ilerliyorum diyecektim. Kanka ben suya düştüm.
Gördüm.
Kanka ben gidiyorum ya. E T T çit.
Kanka sen düşerken. Aa ben de etek. Etek.
Kanka suyun üstünde.
Kanka ben geberdim.
Sence biz ne yaptık? Kanka şu an çıplak elle adam dövüyorum.
Kanka S F'deyim, sen neredesin?
S F'deyim, alttayım.
Tamam bekle, ben motorla geliyorum.
Ben zaten motorlayım.
Bekle, ben en sevdiğim motoru kaptım geliyorum. Azat seni görmüyorum.
Seni görüyorum.
Gördüm.
Gel birlikte gidelim. Hadi gel gidelim oyun parkına.
Azat gel beni takip et.
Oh my god. Kanka ben uçtum seni.
O bakmadan sürüyorum. Azat bakmadan uçtum, ağaca çarpıyordum, bir fake attım.
Kanka şu an neredesin?
Ben ne?
Arkamdasın. Biraz hızlı gel oğlum, seni bekliyorum.
Sen neredesin? Ha seni gördüm. Azat C T R'ye basma, uçuyorsun sonra. Hız ama hız şeyinde değil ha, cidden havaya kalkıyorsun, düşüyorsun.
Sırf buna gıcı. Ananı sattım. Kanka iki yüz on binlik bir iş yeri alayım. Ben dükkan alıyorum. Dükkanı al.
Azat hangi dükkan?
iki yüz on binlik bir dükkan, gel sen göstereyim. Geri dön. Dur.
Bu dükkan pizzacı.
Evet çok şekil.
Tamam hadi be. Oo adam, adam, oğlum adamdaki şey asalete bak.
Kimdeki?
Adamdaki ustalığa bak. Azat bir bana bakar mısın? Direksiyonu tutmadan motor sürüyorum.
Ne yani? Bir şey anlamadım ama.
Azat adam bir şey yapmış.
Hadi.
Nerede doğru? Bilmiyorum. Neyse. Ama sen Ahmet sen konuşma. Video, videonun anası ben. Kanka dur adam indirelim.
Azat adam otuz bir çekiyor benim.
Ne dedin?
Benimki otuz bir çekiyor.
Ne? Ne dedin oğlum? Oğlum dur, benim e, gidebilecek bir şeyim yok.
Tamam bin. Tamam boş ver ben.
Oo şatkanlıyım.
Alo gel hızlanıyorum onlara sıkak.
Allah bak o Allah belanı versin Allah.
Hızlı. Sıksana salak.
Dur lan ben buğulandım. Allah'ın belası buğulandım dur lan. Kanka bekle gittim ben. Allah belanı versin ben oynuyorum.
Bekle geliyorum yanına.
Kanka neden canımı bokka bıraktın? Ben sniper'la duracağım.
Sniper sıkabiliyorsun.
Sıkıyorum.
Yakınlaştırıp sıkıyorsun.
Hayır. Onun için bekle değiştireceğim. Kanka silahlarım değişmiyor.
Az
Ama bunu yapabilirim. Kanka dur. Bu laglandım.
Azat ben etkinliğe gittim.
Kanka ne yapıyorsun ya? Hiç parkur yapamam ki.
Gel. Azat kaç binim var?
Aa, yirmi yedi bin kaldı tek.
yüz on sekiz binim var.
E tabi ben iki yüz on binlik bir dükkan aldım.
Pis fakir.
Aha dükkan parası geldi beş bin yine. Aha on dakikadır önde olduğum için gelmiş. Dükkan parası değilmiş.
Pis fakir. Azat geldin etkinliğe.
Evet. Kanka bir mesaj yazdım.
Azat niye?
Ve şerefsiz. On pis fakir diye beni azarlarsın he. Oğlum çıkışta gel çıkışta.
Şaka yapıyorum oğlum niye?
M G'ye gel. M G'ye gel M G'ye. Biraz eli.
Azat.
Allah ekber yanlış tarafa gittim sanırım.
Ah.
Hayır doğruymuş.
Ah. Adam beni aşağı düş. Ah.
Kanka sanırım ben yanlış taraftan ilerliyorum.
Lan.
Kanka yanlış taraftan ilerliyormuşum.
Allah. Ben atladım direkt Azat.
Evet yanlış tarafa bir de. Aa kanka bizim bizim takım biz. Kanka ben çok şekilim. Aha bizim aha kanka boğuluyorum.
Kanka neredesin sen?
Çık hadi çık. Kanka ben sıçarım böyle etkinliğe ya. Hiç şey yapamam. E T K cik.
Allah.
Abu.
Kanka ben M G'ye gidiyorum. Sen de gel.
Az evvel ben burada parkur yapıyorum.
Tamam, parkur bittiğinde M G'ye gel.
Kanka beş bin daha gel var. Ada benim de dükkanım var ha.
Hı.
Evet.
Senin dükkanların satılmadı. Dükkanı satın aldın.
Şaka yapıyorum ama yok.
Kanka M G'ye gel. İşim bittiğinde M G'ye gel.
Geldim.
Kanka ben bir tane dershanedeyim. Ben ders sınıftayım işte.
Ben de bir yerdeyim.
Kanka beni bul.
Sen benim.
Neredesin aşkım? Ya gel kanka, birbirimizi bırak oraya çalışacak.
Konya yolundayım. Ama arkadan vurmak yok. Arkacılık yok.
Tamam sen olduğun yerde dur, ben seni bulurum. Bu haritayı burayı çok iyi bilirim.
Ben de biliyorum.
Buldum kanka.
Arkacılık yok dedik.
Arka değil ki önüne baktın.
Ya ay şerefsiz. Ki geçen gün sana bir şey söyledim.
Lan video dışında benim hakkımda mı konuşuyorsun it? E bu arkacılıktı işte.
Bu arkacılık değildi. Sen önüme çıktın.
Ama ben seni görmüyordum. Bak hala arkacılık yapıyor it.
Ya bak ne arkacılık?
İstediğin kadar arkacılık yap, beni öldüremezsin.
Ne arkacılık? Nesi arkacılık?
Lan şerefsiz bak hala arkacılık yapıyor, ben çıkıyorum.
<laughs> Çıktın. Ada canım bok kadar kaldı. Bari ellere gitmesin. Gel ben öldüm.
Nah, A P bire gel canımı gör.
Can aldım.
Hayır.
Ben A P'deyim.
Bin.
Lan.
Kanka.
Lan. Azat. Nasıl öldün oğlum?
Skype'ı kapat.
Azat.
Skype'ı kapat.
Bir beni dinle, sen niye öldün?
Skype'ı kapat. Dur ben kapatmıyorum.
Bir beni dinle.
Skype'ı kapat.
Niye öldün? Niye?
Dur ben sesini kapatırım.
Azat. Yapma oğlum ya. Bak gel beni öldürmene, iki kez öldürmene izin ver. Azat. Helikopter.
Mal sesin gelmiyor.
Azat.
Ne var lan?
Şey bak gel yanıma. Sen, beni öldür, bana iki kez.
A P üçe gel.
Tamam.
Kanka A P üçte birileri var.
Birbirleri mi var?
Evet gel öldürelim.
Kanka A P üçte misin sen? Tamam gel öldür. O şaka amaçlıydı.
Ay sen şaka şerefsiz. Yine gel. Çok sevdim bunu.
Sadece bir kez.
Kanka bir şerefsiz var burada.
Kanka dur keseyim onu ben. Lan o bana niye sıkıyorsun?
Onu da indir, indirdim.
Lan seni indiririm ben.
Kanka, kanka adam yine geldi beni öldürüyor. Yardım et.
Kanka dur gel o.
Yine indirdim. Çok proyum.
Ben de o değilsin.
Sen de hoştan şerefsiz.
Kanka ben sana çarpmadım ha.
Oğlum gel, geleceksen gel şerefsiz. Oğlum bak yine sesleri kapatır ama. Oğlum ben Monster'dan kaç etkinliğinde iki kere şey olmuşum abi birinci.
Adam bek.
Bir kere de... Oğlum iki kere iki kere öldürebilecektim it.
Tamam iki kez öldürdüm.
Ama bir kere öldürdüm yalancı köpek.
Tamam bir kez iki kez. Ben bir kez dedim. Sen nerede, nerede iki kez?
Kanka videoda sen gösteririm o zaman seni.
Video çekiyor. Videoda mısın?
Sence?
Bence hayır.
Videoda.
Videodaydı.
Evet.
Allah Allah belanı vermiyor.
Hem de on dört dakikadır. Gelsene şerefsiz.
Salak.
Oğlum sen yoksun. Telefon bir neyse. Boş ver. Zaten seninle oynamazsam daha hoş oluyor.
Ya Azat yapma böyle abi. Olmuyor. Abi böyle Azat böyle yapıyorsun hiç hoş olmuyor.
Oo yirmi bir bin aldım.
Kaç binim var?
elli sekiz bin dokuz yüz elli.
Kaç bin?
elli sekiz bin dokuz yüz elli.
Ben yüz yirmi beş bin.
Neredesin?
Oha. Azat araba öyle bir drift çekti ki.
Neredesin?
Değil de döndü.
Neredesin? Telefonu yaz bir de bir şey yaz.
Hadi bekle yanına geliyor.
Ben de telefon yazdık değil ki. Dur telefon yazayım.
Ya yanına ışınlanmıyorum. Geliyor arabayla.
A P üçteyim.
Geliyor mu?
A P üç yaz gelirsin.
Azat biliyorum bak buradayım. Aa gel yavşak.
Yok kanka benim arabam çok dandik. Ben gidip gidip güzel bir şey.
Nerede donduk lan?
Bak dört beygir gücünde bir silahım var. dört beygir diyorum bak. yüz beygir değil. Aslında
Azat git o Lamborghini'ye bin, ben de buna biliyorum, sen gel yavşak. Yarış pisti var oğlum.
dur ellere gitme bari şerefsiz. Beni oğlum öldürürüm lan seni orada. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum dur lan, ellere gideceksin şimdi.
Kendim ölüm daha iyi ya.
Hayır. Kanka siktir git.
Azat.
Ellere gidecekti. Ellere gitti şerefsiz.
Ölmedim ki.
Tamam A P üçe gel.
Baba.
A P üç.
Baba.
Kanka ben gidip S F'den eş, ev alacağım. Ev diyorum.
altmış sekiz
Kanka en az iki milyondan başlıyor.
Ev diyorum şey şey dükkan. Dükkan dükkan.
yüz altmış altı.
Ya Muharrem gel, öleceksin şimdi zaten.
Baba. yüz altmış altı
Ben S F'deyim gel.
Azat o kim? Bab abim babana ne söylüyor?
sekiz yüz kırk
Hep babamla konuşuyor.
Ne diyor?
kırk üç.
Ya boş ver.
Söyle.
Kanka neredesin?
Ben buradayım. Hadi beni takip et.
Hay altmış iki. Dur.
Ya dur, motorum yere düştü senin yüzünden.
Daha sekiz yüz kırk üç dedim. Doğru ya, altmış iki saat.
Tamam bak ben burada bekliyorum seni.
Tamam gidebiliriz.
Baba üç. Baba sen dört yüz. Bak sekiz yüz kırk üç demedim.
Lan yine bug yaptım.
altmış iki.
Çok laglı bir çocuğum. Lagların nefsini.
He.
Ben geçtim.
Bug geçti. Ananı sattım çocuğu.
Geçtim.
Baba siz yanlış anlamış sanmayın.
Kanka araba, arabam buga girdi. Gel beni al.
Tamam. Deme öyle kapat.
Yanıma gel.
Ne, koşarak mı geleceğim? Dur ben kendime bir araç alayım. V yedi.
Ben geliyorum.
Tamam. Tamam benim en güzel. Kanka taş gibi araba değil mi?
Gel bakayım.
Dur, dur benim arabam çok dandik. Kanka oğlum sen kime?
Nitro dumanımı kokla.
<laughs> Kanka videoyu kapatıyorum ya. Bir öldürtmedin kendini ya.
Azat videoda mısın sen?
Allah. Evet.
Yok niye söylemiyorsun? Hiçbir şey yapmadık.
Oğlum sen dedim ya. Sen ne diye duymazlıktan geldin yine. Tamam gel yarışalım. Benim külüstürüm senin bilmem Lamborghini'ne karşı.
Hadi başlasın.
Aç beni bekle.
<laughs>
Lan teker patlatma adamlık mı?
Seni öldürmeye çalışıyordum. Neyse, oyn neyse. Seninle bir de oynamayacağım.
Ya Azat yapma oğlum.
La oğlum bak şimdi biri sana bir tek atacak, para illere gidecek. Gitsin mi?
Bekle şimdi bir dükkanı alayım ondan sonra.
Kanka ben dükkanımı aldım.
Tamam. Dükkanımı alayım ondan sonra öldür. Tamam.
Tamam, neredesin?
Köprüdeyim.
Köprü mü oran? Kanka nasıl oraya çıktın?
Azat gel sen. Gel benim yanıma.
Köprünün üstündeysen ben köprünün üstünde üstünden geçtim.
Ben altındayım.
Kanka ben ebesine gittim. Telefon yaz yani.
Azat gördüm bak geliyorum ya ben salak.
Aa uçtum galiba. Kanka gelin o suya battım.
Suya battım o zaman gelmiyor.
Kanka dur bari videoya girmişken aşağıya atlayayım.
Azat videoyu kapat.
Asla. Kanka.
Azat sen Azat bir videoyu durdursan özel bir şey söylemem lazım.
Kanka bir şey yaz, bir de telefonu yaz. Hayır. Kanka bir şey yaz. Bir de telefon yaz.
Sıfır. T slash T L on.
Yazdın.
Bekle yanlış yap.
Aa, Harun. Yaz.
Yaptım.
Kanka.
Gel bin. Ya sıkma.
<laughs>
Ya Azat ama ya.
Sonunda bunu yapabildim dostum. Güzel arabaymış. Tamam şimdi sen gel.
Al.
Telefon yazıyor. Tam işler yazdım. kırk beş.
kırk beş mi? Telefon yazdı.
Yes.
Geldim. Sen ağzına sıçayım. Vurma. Daha vurma oğlum vurma.
Oğlum kim ortası iddiası için? Erkeksen, erkeksendir seni indireceğim. Tamam inebilirsiniz.
Lan!
Lan ne oldu kız?
Allah belanı verecek.
Nereye gitti lan? Kanka lan ne yaptın oğlum? Neyse ben köprünün üstünden büyük bir hızla geçiyorum. Köprünün üstünden büyük bir hızla geçtim ve...
Siktir git. Siktir git. Siktir git.
Kanka.
Ne?
Sanırım köprünün üstünde kumların olduğu bir yere geldim. Gel beni al. Gel beni al ulan.
Yanıma da ışınlanma.
Ah canım, teşekkürler. Hayatımı kurtardı. Çölde ölecektim. Kanka benim araba yerin dibinde, farkındasın değil mi?